Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bilgi Sarmal'ın son denemesindeki 30. sorunun çözümüne bir itiraz geldi. Ancak ben çözümün doğru olduğunu düşündüğüm için bir kez daha anlatmaya çalışacağım. Uygulama da ben de hızlıca çözmüşüz. Belki anlaşılmamıştır. Bir kez daha deneyelim. Sorumuz şekilde yukarıdaki şekilde verilen f fonksiyonun grafiğine y eksenine göre bir yansıma ve x ekseni doğrultusunda bir öteleme. G fonksiyonun grafiğine ise y ekseni doğrultusunda bir öteleme yapıldıktan sonra aşağıdaki şekil elde ediliyor. Şimdi öteleme yaptıktan sonra bunlar ne elde ediyor arkadaşlar? Önce ona bakalım. Normalde eksi 4'e 4 noktaları var ve 1'e 4 noktaları var. Şimdi y eksenine göre öteleme yaptığı için öncelikle ne olur? Pardon, y eksenine göre yansıma yaptığı için ne yapar? X'ler değişir. Yani artık içerisi ne olur sizin? F eksi x olur. Buradan düşünürsek eksi 4 4'e gider. Buradaki 1 eksi 1'e gider. Tamam. Şu an yani yeni şeylerimiz şöyle bir şey çizersek eksi 1'e 4, biri burada. Diğeri de ne demiştim? Diğeri de 4'e 4 olur. Yani şurası. Tamam. Şimdi bu 4'e 4 noktası bakın nereye götürülmüş arkadaşlar? 6'ya 4 noktasına. Yani 2 birim ileriye gönderilmiş bu. Siz eğer buraya f eksi x eksi 2 yazarsanız o zaman bunu bu tarafa götürmüş olursunuz yanlışlıkla. Burada ezberden yaptığımız için muhtemelen sorun oluyor. Ezberden yapmayın. Şöyle düşünün. Eğer illa ezberden yapacaksanız da şunu düşünün. Önce yansıma yapmayın. Önce öteleme yapın 2 birim. Bakın f x eksi 2 oldu o zaman. Şimdi y'ye göre yansıma yaparsam eksi x artı 2 oldu f. Gördüğünüz gibi benim cevabım oldu. Ben ezberden çözmediğim için şu şekilde çözüyorum. Noktayı sağlatmaya çalışıyorum. Yani 6'ya 4 şu noktayı elde edebilmek için bakın ben buraya 6 koyduğum zaman eksi 4 oluyor. Eksi 4'e 4, eksi 4'e 4 elde ediyorum. Buraya 1 koyduğum zaman 1'e 4'ü elde ediyorum. Yani ezber yaptığınız zaman maalesef yanlış çıkıyor. Ancak bu şekildeki bir çözüm var. Alttaki çözüm zaten G'de bir sıkıntı yoktu. İtiraz gelmemişti. Bunu bu şekilde tekrar anlattım. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.